Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün Fanny'yi aldık sıralı modda. Karşıda Franco, Helcurt, Beatrix, Alice ve Xavier var. Videoya bir saniye ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim kardeşlerim. Şimdiden sağ olun. Bu kostüm Sevgililer Günü kostümü, yani çok yorum geldiği için arkadaşlar bu kostümle girdim. Peki yarın Lightborn mu tarla kuşu mu kardeşlerim? İki kostümü de çok seviyorsunuz. Bakalım hangisi çok yorum gelirse yarın onunla çekeceğim. İki şık Lightborn, tarla kuşu. En çok yorum gelenden çekeceğim kardeşim. O yüzden katılmayı unutmazsanız sevinirim. Bakalım şimdi. Şöyle blue buff'ımızı alalım. Karşı red buff'ı basacağım ondan sonra. Solo girdim. Tekrar Mystic Zafer'de hesap yine. İlk el daha bugün. İlk elden videoyu başlattım. Fanny'yi aldım. Umarım bizim için güzel geçer. Xavier mid'de zorladı. Alice üst tarafta. Alice birazcık zor oluyor biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Aa, red'den başlamışlar ki yeşili de o tarafa çekmiş Franco. Gel lan buraya. Son anda Q'suyla kaçtı maalesef. Bu bizim için birazcık kötü oldu. Blue'sunu da basamayacağız bu enerjiyle. Şunu alırken enerjim dolar. Blue'sunu bir yoklarız. Hiç Q atmayayım. Şuraya toplanabilirseniz kardeşim. Bir görüş lazım aslında da. Dur bakalım.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Lan stun yedik. Ben de diyorum Hero neden sabit kaldı? Gel lan bakayım. Al lan buradan. Dur. Pençeme var daha. Pençeme birazcık kaldı. Tamam. Şimdi bu Blue'ya odaklanacağım arkadaşlar. Blue'yu alırsam çok güzel olur.
Saldırıya ne dersin?
Şöyle aldım. Çok güzel. Bende kaldı. Beni çekti ama çık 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 şuradan.
Fazla ileri git.
Çıktık mı? Çıktık. Güzel. Tamam. Şurada ben bir yengeç alıp base atayım arkadaşlar. Aa, Franco geliyor peşimden. Franco geliyor peşimden. Şurada deli. Yengeç aldırmadım maalesef. Gideyim kendi red buff'ımı alayım. Tamam, güzel geçiyorum maç. Başlangıç güzel. Karşı takım ilk kill'i aldı.
İhtişamını omuz.
Şimdilik 0'a 1'iz bakalım. Toparlarız. Şöyle red alalım. Karşının blue'su üstümde. O yüzden alt tarafa açılırsa gank atabilirim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Turtle çıktı. Beatrix alt tarafta. Saldır kardeşim. Saldır.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi.
Hemen keseriz. Eforsuz. Canı da çok yokmuş zaten. Ben şöyle uçayım. Işınlanın attı. Gerisi sen de kardeşim. Ben çıktım. Güzel. Aldın. Ölmedin. Tamam. Canın da fullmüş zaten. Güzel oldu bu bak. Bizim için asist aldık. Bizde daha halen kill yok. Dakikada ilerliyor. Bir kill almamız gerek artık kasmamız için. 4'e 2 oldu. Güzel bir şekilde takım öne geçti. O yüzden turtle alabiliriz arkadaşlar. Madem oyunda çok kill dönmüyor. O yüzden görevleri yapalım bari. Böyle maçlar genelde çok sevmiyorum ama Rakip birazcık korkak ve çekingen oynuyor. Dikkatli diyelim daha doğrusu. Aslında doğru olanı da yapıyor da. Turtle'a geleceklerini bile zannetmiyorum. O derece pasif oynuyorlar. Dur bakalım o yüzden. Baksana Turtle Myrtle bedavaya geliyor.
İçin elbise giymesen
Şimdi Blue'ya gidecek. Defol Blue'na, defol Blue'na. Ben de Blue'sunu basayım arkadaşlar. Durun bakalım. Alice'le bir sorun var mı orada? Tamam, kestin. Şimdi Blue'larına gidebilirim. Anca gitmiştir zaten Blue'suna. Evet, görüşü aldık. Bekle bakayım. Bekle bakayım. Hesap kitap yapacağım şimdi. Tam zamanlamasında saldırmam gerekiyor arkadaşlar. Pençem olmadığı için şimdi vakti. Şöyle geçerken aldım. Gördün mü? Hesap kitap bizim işimiz kardeşim. Şöyle de kestik. Çok iyi oldu. Yalnız güzel hesap yaptım orada vallahi. Hemen gidelim. Red buff'ımızı alalım. Çünkü fazla enerjim yok. Alt tarafı zaten Clint açmış. 7'ye 2. Arkadaşlar solo kill çok dönüyor. Ben gank attığım zaman herkes kaçıyor. O yüzden de bize kill kalmıyor. Stratejik bir maç geçiyor. Blue buff'ım da çıkmak üzere ama benim zaten Blue'um var. Hesap kitap ile aldık karşının Blue'sunu. Karşıya yine pek orman salmadık. Bunlar iyice artık geri çekilecekler. Çünkü fazla darladık ormanlarında. Çok aşırı kesmesek de basarak o vibe'ı verdik hani korkutmak amaçlı. O yüzden Lordlar falan ileri dakikalarda kolay ve rahat alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Franco'nun ultisi olacağı için oraya tabii ki de o şekilde uçamam. Duvar otobüs gibi bir şey zannettim bu arada. <laughs> Grock'un. O nasıl duvar lan diyecektim. Sana ulti atarlar onlar. Atmadılar mı? Şöyle yapıp. Tamam, güzel. Yani arkadaşlar ultisini yine de bana attı çocuk. Gus'u içeriye kadar daldı. İnatla Gus'u atmıyor. Fanny'ye saklıyor. Yine bize kill yok bu arada. 1-0-2 stratejik maçlar. Böyle maçlar genelde videoya almıyorum kardeşlerim ama bugün maalesef ki pek vaktim yok. Bir maç daha atamayacağım <laughs> vallahi. Çünkü videosuz kalmamanız gerekiyor. Geçen atamadım biliyorsunuz. Bu sefer söz verip 2 tane attım dün. Dur bakalım hele. Blue'ları güzel. Temiz bir şekilde var. Helcurt üst tarafta öldü zaten. O yüzden bu Blue bana yine bedavaya gelecek.
ihtişamını omuzlayacağım.
Bedavayı seviyoruz. Ne yapalım? Şimdi Beatrix alt tarafta bir yerlerde olabilir. TF'de göremiyorum onu.
İşi mi?
Neredesin? Aa, Franco'su görüşe geldi ki hiç uğraşamam vallahi. Hiç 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 hiç. Şuradan Xavier'e kesebiliriz kardeşim. Nerede? Saldır. Saldır. Aa, o tarafa. Gel lan buraya. Hop, güzel. Tamam, güzel bir şekilde çıkarttık. Hemen ben burada base'imi atayım. Şöyle şişko emojimi atayım. Blue buff'ım çıkıyor arkadaşlar.
Işınlan attı mı? Kimi sordu? Xavier'i sordu sanırım ama. Herhalde onu sordu. Gel. Bir kişi gelip vursa yeter. Gelip vurmayacaklar <laughs> yine sanırım. Neyse olsun, zaten hızlı kesiyorum. Mid'de yine değişik olaylar dönüyor. Orayı göremiyorum artık Helcurt'un ultisinden ama bizimkini kestiler ADC'yi maalesef. Kaplumbağa da bizde Turtle. Dur bakalım. Franco çok görüş veriyor arkadaşlar ve ultisini sürekli bana saklıyor. Şöyle kaçalım. Oraya yine içeriye uçamayacağım vallahi. Hiç yani vakit kaybetmeden şuna bir vurayım. Şöyle bir bakalım ne vuruyoruz. Bu ne oğlum? Bu hayat dönmez. Git abi git. Hadi tamam, kendine iyi bak.
Gözün nerelerde senin?
O çocuğu öldüremeyiz arkadaşlar bu hasarıyla. Çok savunma çıkmış.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Savaş aranıza katılamayacağım. Blue buff'ımı almam gerekiyor. Ne olur orada? Güzel. Helcurt yat aşağı oldu. Franco kesin ultisini hala saklıyor. Fanny gelse de atsam. Fanny gelse de atsam. Fanny belki gelir. Halatını belki görürüm. O ışığı görmem lazım falan diyor. Attı. Evet. Attı. Beni göremeyince uzun süredir attı ve zinciri de bana denk geldi. Oğlum böyle de bir talihsizmiş işte ya. Çocuğun illa bir şey <laughs> bana denk gelecek yani. Valla. Şimdi Franco'ları sağ halen. O yüzden mid tarafına gidip de bodoslama dalamayacağım tabii ki kardeşlerim.
Hiç benlik değil.
Midi vermemek için uğraşıyor da şey geldi. Helcurt. Helcurt odak, Helcurt odak ve kestik. Güzel. Şöyle Franco'ya da vuralım birazcık. De. Tamam, bizden bu kadar. Çıkalım. Alt tarafı itmeye gideyim. Alt tarafı gidelim hemen. Fırsattan istifade hem kasmış oluruz hem de koridor itmiş oluruz arkadaşlar. Franco da peşimden geliyor bu arada sanki. Küçük haritada bu tarafa doğru yöneldi gibi. Zaten bir Saber, iki Franco. Fanny'i gördüler mi hemen yapıştırıyorlar. Hemen ver bakayım bir ölümsüzlük. Çünkü kule altlarında belli artık ulti çok yiyeceğiz arkadaşlar ve ölmek istemiyorum. Bu da bizim için sorun teşkil edebilir dediğim gibi. Franco benim Bloom'un orada. Yine bana bulaşmak için oraya pusu atmış da bizimkiler gördü. Küçük haritadan gözlemledim. Xavier'i keser bizimkiler. Ben şöyle şunu ala durayım. Helcurt yine ulti attı. Kör etti bizi. Ama kule gitti midden. Bizim Hus da düştü. Dur bakayım, geliyorum. Grok da düştü maalesef. Bu birazcık kötü oldu.
Adım at, tutun ve süzül.
Dur bakayım Helcurt. Helcurt gel lan buraya. Şöyle yapsam bela geliyor. Bela geliyor, hemen direkt çık kardeşim. Hiç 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 oyalanmaya gerek yok. Hala da çekecekti vallahi. Çekmesine de ramak kaldıydı bu arada, yani çekiyordu. 3-0-3 lan, skora bak.
Sürpriz bir
Vallahi böyle maçlara alışık değilim.
Çimde misin? Neredesin? Gitmişlerdir ya. Şöyle bakayım da. Gitmişler. Bir tur daha itelim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Savaş çıkacak orada yalnız. Gelmem gerekiyor. Şu minyonu bırakayım da dur. Desteklemem gerekiyor yoksa bizim takım düşer parça parça. Bu sefer de Lord'a sıkıntı olur. Alice ölmez ki be kardeşim. Ya bu çocuk bir burak ya, bir burak ya. Vallahi bak. Geliyor hala. Lan sen kimsin lan? Gel. Ah ben seni bir tek yakalasam. Kaçıyorsun sürekli. Bu da hala geliyor bak. Oğlum Tosun. Tosun'a baksana, göbeğini kaldırmış koşuyor. Gelin Lord'a saldıralım, en güzel. Gel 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 gel. Zaten öldüler, çok güzel. Hemen Lord'a. Gelin buraya toplaşın bakalım. Bu Lord'la bitirebileceğimizi zannetmiyorum ama yine de bir şeyler, bir kule açarız en azından. Ana kulelerine yaklaşırız, bahçelerine kadar. Zaten önemli olan o. Şöyle aldım. Pençe atmayacağım da aslında işte atmak da istemiyorum da son vuruş salmıyorlar MMR için arkadaşlar. O yüzden atmak zorunda kalıyorum. Yoksa şöyle Blue'yu hızlıca alabilirdim. Mesela az bir şey canlı Lord'a bile pençe atmak zorunda kalıyorum. Hafiften MMR verebiliyor ya. 1-2 de olsa. Hafiften bir etkisi oluyor. Çok büyük etkisi de olmasa.
Giymesen iyi olur.
Hatta bazen yani belki de vermeyebilebiliyor yani. Dur bakayım. Şöyle şuradan çıkalım. Tamam, yine birisini kesemedik orada. Lord'u savunmak için çok geri oynuyorlar. Defans yapıyorlar yani. Lord daha yetişmedi. Bizim ADC düştü maalesef. Bu Lord'la bitirmemiz artık imkansızlaştı. Neyse oradan bir kule açıldı. Ben de Blue'larını alayım. Üst tarafta birbirine girdiler de. İşte bizim ADC düştüğü için devamı gelmedi. Sağ taraftalar. Dur bakayım. Pitleri çok uyuz ya. Franco'yu göremiyorum ama. Şuradan Helcurt'a bir dalayım şöyle. Kestim bu arada da Franco çekti bizi. Çıkabilir miyiz? Yok. Çok zor. Helcurt üst tarafı itiyor ama karşılaşabilir miyiz acaba şuralardan gitsem? Dur bakayım. Aa, karşılaştık da ulti açtı. Nereden gidiyorsun lan? Gel lan gel. Kaçmıyorum ki. <laughs> O da bana gelmek istemiş herhalde. Oha. Yuh. Çok vurdular bu sefer Alice'le beraber. Bu hasarı kaldıramayız be kardeşim. Çıkalım. Daha henüz o kadar tanklaşmadım. Bir de oyun başı kill aşırı az döndüğü için arkadaşlar çok fazla da kasamadım. Ancak sağdan soldan kule iterek, orman dönerek işte bir şekilde birikim yapmaya çalışıyoruz. Oo. Güzel denk getirdi de canım maalesef birazcık fazla. Boş ulti. Geliyorum.
Kaçtı mı yine?
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Alice'le uğraşmayacağım da Helcurt'u veya ADC'lerini görürsem onları düşürmeye oynayacağım. En azından savunamazlar.
Gözün senin. Ben buradayım.
O 2-3 kişi düşse. Artık Alice'i gözden çıkarttık arkadaşlar. Ölmüyor. Çok fazla sağlam hero bu aralar. Çocuk yine çekiyordu bize. Tamam, alırız. Sıkıntısız bir şekilde. Xavier'in de yardımı gelmiş oldu.
İyi olur.
Denemiş oldu ama <laughs> çok daha erkendi yani. Lan geliyor geliyor geliyor. Şöyle aldık. Güzel. Vallahi o da tam zamanında geldi de kestik. Güzel. 4 kill'le falan maç mı bitireceğiz acaba şu Lord'la ya?
İyi oyundu.
Ama güzel bir maçtı. O yüzden atarız. Bloom da çıkıyor. Çok iyi zamanlama. Lord ile birlikte Bloom olmuş olacak arkadaşlar ve
Fazla ileri gitti.
rahat savaşırız.
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Şimdi Lord geliyor. Üst koridoru da itmek gerekiyor. Alt koridoru da itmek gerekiyor ama alta giden olmayacak sanırım. Alta giden olmayacak da ben şuradan minyona yetişeyim.
Ve süzül.
İki koridor ittik. Niye altı itmediniz ki? Gerçekten anlamsız yani. İtilmeyen koridor hakkında, itmeyen adamlar hakkında çok büyük bir araştırma lazım belgesel tarafından.
Gözün
Sebebi neydi? Neyse, Alice düştü bu arada. Dur bakayım. Şöyle ADC'lerini düşürseydim çok iyi olacaktı da maalesef çok fazla hasar yediğim için çok acele çıkıyorum arkadaşlar.
İleri gitti.
Tekrar bir arkamdan gelen vuruş ile ölmek istemiyorum.
Bir saldırıya ne dersin?
Tekrar geleceğim. Bizim Lord yine eridi yalnız, şaka maka. Dur bakalım. Helcurt öldü. Geliyorum. Bizim Gus da öldü. Şimdi Franco'ları ölüyse gelirim. Şöyle ADC'lerine hop odaklanalım. Gel lan buraya. Güzel. Hemen it burayı, it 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 it. Bu itişle bitirebiliriz arkadaşlar. İt çabuk, it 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 it. Dur bakayım. Saldır saldır saldır. Dur. Alice'e çok odaklanmadan. Alice'e çok odaklanmadan. Fazla takma, fazla takma. Güzel, hemen kulelere vur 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 vur. Base'lerine uçayım mı? Lan uçacaktım da neyse. Maç bitti. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler sağ olun kardeşlerim. Yarın Lightborn mu tarla kuşu mu yorumlarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Şöyle gidelim. MVP olmamışızdır zaten de güzel skor yine.